Öncelikle merhaba.
Merhaba. Efendim Akdeniz Üniversitesi'nden geliyorlar. Hüseyin.
Hüseyin, evet.
Doğru söyledim. Tamam. Sor bakayım sorunu.
İkinin Biri oyunuyla e, sizi tiyatro oyunuyla burada görmekteyiz Antalya'da.
Evet.
E, bu oyuna nasıl dahil oldunuz?
Vallahi bu oyuna nasıl dahil oldum? Bu Çocuklar Duymasın bir ara böyle bir ara vermişti. Biz Volkan Severcan'la beraber Show T V'de bir dizide yer alıyorduk. Orada arkadaşlığımız gelişti. Sonra zaten yıllardır Volkan abi tiyatro yapıyor. Sonra bir anda teklif etti. İşte dedi böyle böyle bir rol var, oynar mısın filan filan diye. Ben de kıramadım, evet dedim. Kadro da güzel. İşte oynadık. Burada buldum kendimi. Hı.
İkinin Biri sizce nasıl bir oyun?
Vallahi bence Türkiye'de görebileceğiniz en komik bu oyun. Ee, yani özellikle biz kendimizden çok şey kattık. Çünkü yabancı bir oyun, evet Türkiye uyarlaması ama biz oyuncu olarak kendimizden çok şey kattığımız için e, yani inanılmaz güzel bir oyun oldu. Oradan <laughs> biri benim fotoğrafımı çekiyor. <laughs> Ondan sonra çok eğlenceli bir oyun. Ben e, ödül bile alacağımıza eminim. iki bin yirmi yılında en güzel oyun bizim oyun çünkü. Tiyatroda diğer tiyatrolar kızmasın.
E, ileride sizi bir e, T V ya da dizi, T V dizisi ya da bir film projesinde görecek miyiz peki?
Göreceksiniz önümüzdeki ay var bir sinema filmi. Ay sonu yani daha doğrusu ocağa doğru. Ee, onun dışında zaten yıllardır e, sinema dizi oynuyorum ama ya orada <laughs> orada ondan sonracıma e, olacak inşallah yani. Yerini söylemeyeyim ama dizi projesi olacak. Yani kanalı şey yapmayalım.
Çok çok teşekkür ederim.
Başka sorun var mı canım? Nasıl terledi? Bak hayatım şey boncuk boncuk oldu çocuk terledi. Çok teşekkür ederim. Kolay gelsin.